Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Jelly Obby adlı bir oyun oynuyoruz. Hadi bakalım. Ee, şu anda yandan görüyoruz, ben <laughs> biliyorum. Birazcık değişik bir oyun. Hadi bakalım, gidiyoruz abi. Şöyle tıkladım, evet. Bir sonraki checkpoint'imize ben geldim, görüyorsunuz. Ee, Allah öğretici tamamlanmış. Şimdi gidiyoruz, böyle atlayalım bir şöyle, harika. Ve birazcık atladım. Tamam. Üçüncü aşamayı da tamamlamış bulunmaktayız. Geçtik. Şu şuraya da atlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. İyi geliyor aboneler. Şu aralardayken düştüm abi. Şu an iki yüz yetmiş iki aboneyiz. Belki videoyu izlerken daha da artmış olabiliriz. Bakayım bir. Şöyle bir fırlattım abi. Tamam, geçtim. Şöyle bir hatta şöyle bir fırlatayım. Tamam, buraya da geçmiş oluyoruz. Ee, nereden? Şöyle fırlatayım mı? Hadi böyle fırlatayım. Geçer. Abi ge- duramadım. Geçti, duramadım. Tamam abi. Şöyle hop, fırlattım, geçti. Tamam. Şöyle yapsam bile geçer zaten. Evet, geçtik. Az önce altıncı aşamayı tamam abi <laughs> biliyoruz. Ee, şura ne oluyor lan? <laughs> Çok değişik şey oluyor bizim sokakta şu anda. Bilmiyorum, anlam anlamadığım şeyler oluyor. Çok ses var şu anda ya. Ha, a- <laughs> Birazcık kötü oldu. Şuraya şöyle zıpladım abi. Aa, aa tamam tamam mantığı anladım, okey. Hop. Ah be, yapamadım. <laughs> Anladım da. Ya anladım, tamam bak. Buraya geçmek kolay. Şimdi sadece ayarlayacağım abi. Hop. Yapamadık. Hop. Geçtim. Vallahi geçtim. Oh. Vallahi oyun birazcık zorlaştı. Yandan oynuyoruz. iki D oynuyoruz. O, galiba iki D deniyordu değil mi buna? Evet. Aa, sandıklardan bir şey gösteriyor. Ne diyor? Aç dedim. Ee, buradan bir şey veriyor. Sarı verdi. Tamam. Sarı. Yeni bir görünüm açmışım. Ben nereden takıyorum şimdi bunu? Ha, buradan mı? Evet, buradan takıyormuş. Tamam. Takmam, bir dakika durun. Şu atlayayım da at, takmadım. Ya kostümler. E taktım işte abi. Allah Allah. Neyse, galiba ölmemiz gerek. Olmadı. <laughs> Anlamadım. <laughs> Neyse. Yani zaten gerek yok kostüme. Şöyle gidiyoruz abi. Hop, vallahi tekte geçtik mi? Buraya da mı? Oh, burayı da tekte geçtik. on birinci aşamadayız şu anda. Aa. <laughs> Dur. Şu bir geçsin o. Dön. Döndü. Abi dur. Dur dur dur. Dur. Şu atladım, dur. Şöyle hop. Dur. Şöyle hop. Aa, yetişmedi ama. Neden olmadı? Dur. Hop. Aa, bak dursa birazcık. Dur. Şöyle yaptım. Tamam abi. Oh. Mantık bu kadarmış ya. Birazcık açıkçası zorlanmış şaka maka ama yaptık bir şekilde bir şeyler ya. Şöyle abi yapamadım ya. Tam aşağısındayken basacaktım. Dur tamam. Yaptık abi. Şimdi şöyle yaptım, oyu geçtim. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şöyle yapayım. Evet. Bu arada arkadaşlar okulların kapanmasına çok az kaldı. Siz kaçıncı sınıf olursunuz yorumlara yazın. Ben sekiz oluyorum. Valla. <laughs> Hadi bakalım. İnşallah gelecek sene iyi yaparım. Ay, bakacağız bakacağız. Şöyle gidiyorum. Tamam, burayı tutundum. Burası tutundum. Abi yapamadım ya. Dur, yapacağım yapacağım. Aa, tutamadım yine. Dur, tutundum bu sefer. Hoppa, geçtim vallahi. on beşinci aşamadayız. Ben bu bölümde yirmiye kadar şey hatta otuza kadar giderim ya diye düşünüyorum.
Şöyle fırla. <laughs> Tam da üstüne düşmem yok mu ya? Abicim dur şöyle fırla. Dur şöyle. Dur bak şuraya doğru şöyle. Şöyle şöyle gidiyorum. Sonra şöyle abi fırla fırla, fırla. Şöyle. Tamam abi. Abi fırla. Fırlasaydı ne güzel olurdu. Ah be dur şöyle fırla. Neden fırlayamıyorum? Ben neden fırlayamıyorum? Neden fırlayamıyorum ben ya? <laughs> Anlamadım. Hop hop. Abi yapamıyoruz ya. Yapamıyoruz ya. Dur tamam o gelsin öyle zıplayacağız. Şimdi izleyin abi tam. Gel ya. Hop fırladık. Hop fırla. Abi tam bak geçiyordum var ya. Tam geçiyordum. Dur. Gelsin. Hop böyle. Şu an yapamadık. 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 Yapamadık ya. Yapamadık ya. Yapamadık ya. Dur. Gelsin o. Gelsin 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 gelsin. Hiç sorun değil. Gel abi. Bir gel. Geldi. Tamam. Şöyle fırladım. Vallahi geçtim. <laughs> Ya vallahi birazcık zordu. Zorlan, zorlanıyorum. Bakalım. Aa, bu arada ben şu anda liderim. <laughs> Galiba. İnşallah liderimdir. Dur ve şöyle vallahi yaptık. Şimdi şuradan şöyle fırlama. Evet geçtik arkadaşlar. Bakalım. on yedinci aşamayı tamamlamışım. Şöyle. Abi dur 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 yapacağım yapacağım yapacağım. Dur. O şey olsun be. Hemen bir ee, ne deniyor? Çevresine dönsün. Aa bak dur. Ne? Şu yapacağız. O bir şey olsun. Ee, şu, şu atla abi, hemen atla. Hop atla. Vallahi yaptık abi. Çok iyi ya. Easy easy. Vallahi galiba kaç bölüm kaldı bilmiyorum. on dokuz yirmide mi bitiyor? Büyük ihtimal yirmide falan bitiyordur derken Allah olmadı. Aa neden yapamadım? Dur. yüzde otuzda yüzde altmış arası diyor da dur bakayım. Şöyle. Hop bum. Vallahi geçtik arkadaşlar. Yaptık bir şekilde ama. Aa daha bitmemiş. Galiba burası son bölüm mü bilmiyorum. Belki de yirmi beşte de bitiyor olabilir. Yüzün çeyreği mi oluyor? Harbi. Dur. Abi dur. Dur şöyle. Dur hoppa. Tamam. Abi dur hop bak. Bir ayar tuttursam şu. Dur yapamadım. Şu bak yapamıyorum. <laughs> Yapamıyorum. Birazcık tedirginim. O yüzden hop tamam. Geçtik abi, kolaydı. <laughs> Oo yeni bölüme geçtim arkadaşlar. Ya kaçıncı? yirmi, yirmi bir. Tamam bayağı bir geldik arkadaşlar en azından. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz. Aa birazcık zor, zorlandı oyun ha, zor oldu. Şu Jelly Obby de birazcık zormuş. O kadar da kolay değil valla. Ne o diyeyim. Hadi bakalım. Şöyle gelsin o be. Hop. Aa ben boşalttım. Durun durun şöyle yapacağım. Şöyle hop tamam. Tamam şimdi durun. Hop. Evet. Hop bu. Bu kadardı. Vallahi altınlara, elmaslara almıyorum ama inşallah bir şey yaramaz. Yaramıyorlardır ve geçtim o. Aa, ücretsiz bir şey veriyormuş. Yok. <laughs> Ücretsiz değilmiş. Tezgah. Hadi o zaman arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Şöyle bir fırlayayım. Hop boom. Hadi bakayım görüşürüz.